Ee, parti beğendin mi? Evet evet ama e, Elodie abla bir yer, bir yer demişti. Oraya ne zaman gideceğiz? Birazdan gideriz ama ilk önce Elodie'nin gelmesi gerek. Aa, doğru söylüyorsun tabii. E kızlar ne yapıyorsunuz? Pofuduk abla ben seni çok seviyorum. Ay teşekkür ederim. Ee, Leo çocuklar nerede? Burada oynuyorlar merak etme. Ha tamam Victoria'cığım çok güzel olmuşsun. Ay çok teşekkür ederim. Sen de çok minnoş olmuşsun, çok tatlı olmuşsun. Ya çok teşekkür ederim. Ha şöyle fotoğrafımızı yine çekelim mi Melody? Evet evet olur. Ya halam nerede kaydı Lubi abla? Ee, halam birazdan gelir tatlım, merak etme. Hay tamam o zaman. Ay dur ben bir gidip bakayım Elodie gelmiş mi gelmemiş mi? Ha tamam o zaman abla. Elodie geldi. Halam geldi. Vay be, bu güzellik ne kankamda. Ee, merhabalar. Yuhu, halam çok güzel olmuştu. Seni çok seviyorum. Ay teşekkür ederim halacığım. Hadi o zaman içeri geçelim. Tamam içeri geçelim hadi. Uhu baylar bayanlar Elodie geldi. Vay be bu ne? Vay canına. Vay canına Elodie abla. Hepinize merhaba. Wow Elodie çok güzel olmuşsun. Ee, bir şey söyleyeceğim, artık diğer mekana gidebilir miyiz? Evet de burası da güzeldi. Yok yok biz diğer mekana gidelim, orada daha çok eğleneceğiz. Tamam o zaman gidelim. Evet diğer mekana geldik. Vay canına Elodie burası gerçekten harika. Evet abla burası çok güzel. Tamam o zaman hadi gelin içeri geçelim. İçerisi de böyle. Hadi bakalım gelin. Vay be abla gerçekten çok güzel. Teşekkür ederim. Ay Elodie çok sevdim. Ay bu ne? Cıvınt. Hadi bakalım gelin. Yuppi. <laughs> Ay parti gerçekten çok güzel. Evet evet ben de çok sevdim. Vuhu arkadaşlar eğleniyor musunuz? Çok eğleniyoruz Elodie. Gerçekten doğum günü parti mükemmel. Ay biliyorum biliyorum çok teşekkür ederim. Kanka parti mükemmel. Teşekkür ederim kankam. Bakalım başka kimler var? Ne yapıyorsunuz kızlar? Hiç kankaya işte duruyoruz burada. Evet abla hiç konuşuyoruz. Evet.
Ruby'm sen ne yapıyorsun? Hiç ya, ben de buradaki yiyeceklerden yiyordum. Bayağı güzelmiş. Ay canım kankam benim. Dur burada da birkaç kişi vardı. Onunla... Aa suya düştüm. Ee, kızlar merhaba. Aa merhaba abla, ben Lia'nın kelebeği. Merhaba tatlım. Ee, merhaba Sofya. Merhaba kanka, doğum günün kutlu olsun. Teşekkür ederim Sofya'cığım. Ne yapıyorsunuz? Hadi gelsenize. Ha, tamam gelelim hadi o zaman. Tamam ben de geleyim bir dakika. Ha tamam. Elodie, Elodie ka- e, kuzen. Aa, ne oldu Enola? Birileri geldi aslında ama yani ben de şimdi gördüm birisi gelmiş. Sen başka birisini bekliyor muydun? Aa, yo ben başka kimseye beklemiyordum. Kanka o zaman, daha doğrusu kuzen o zaman bir gelsene. Allah Allah. Ben başka kimseyi davet etmedim ki. Abla ne oluyor? Bilmiyorum ki. Birisi gelmiş. Allah Allah, bilmiyor musun? Yok kim geldi? Hadi Enola gel. Hadi bakalım be. Hadi gel hadi. Hadi bakalım. Ee, duyduğuma göre bir doğum günü partisi varmış. Rita? Rita? Ee, evet ben Rita. Merhabalar. Duyduğuma göre Elodie senin doğum gününmüş. Ve anladığım kadarıyla ve duyduğuma göre sen benim fanımmışsın. Bu yüzden senin ben de doğum günü partine geleyim dedim. Aa, Rita! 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 Ee, ismimi tekrarlıyorsunuz. Yani ismimi ezberliyorsunuz. Sen gerçek misin? Evet ben gerçeğim. Vay canına Rita, ben seni çok seviyorum. Ay öyle mi? Ben de seni çok seviyorum ve doğum günün kutlu olsun Elodie. Ya teşekkür ederim. Bu arada Rita biliyor musun? Elodie senin çok büyük bir hayranın. Ben de Nari'yi çok seviyorum. Keşke Nari de gelseydi. Senin doğum gününe de o da gelir. Ne oldu? Yoksa benim, benim geldiğimi istemiyor musun? Yok canım, ben de seni, ben seni gerçekten Nari'den sonra en çok seni seviyorum yani ama gerçekten seni de çok seviyorum. Rita, Rita hadi içeri geçsene Rita. Tamam geliyorum. Arkadaşlar bilin bakalım kim geldi. Ne oldu abla, kim geldi? Gel bakalım. Merhaba. Aa, Rita? Bir dakika ya. Orada no...
Aa, Rita? Ee, kızlar ne olduğunu bana da söyler misiniz acaba? Aa, İnanmıyorum. Rita gelmiş. Ee, niye beni gören herkes bu kadar şaşırıyor? Seni çok seviyoruz da ondan Rita. O yüzden herkes bu kadar şaşırıyor. Aa öyle mi? Çok teşekkür ederim. O zaman acaba rica etsem içeri geçebilir miyiz? Aa geç Rita geç. Rita geç Rita. Aa. Niye bu kadar şaşırdınız? Ben çünkü Rita'yı çok seviyorum. Evet ben de. Allah Allah. Kız şaşırma artık. Ne yapayım ya, çok seviyorum. Tamam kızlar, artık şaşırmanıza gerek yok. Ay Rita, biliyor musun Elodie senin çok büyük fanın. Ay öyle mi? Çok sevindim. Vay Rita. Hoş geldin. Hoş bulduk, merhaba. Biliyor musun Elodie seni çok seviyor. Katie kızım bak gör kim geldi. Vay Rita abla. Ben Nadi abladan çok en çok seni seviyorum. Biliyor musun Nadi abladan sonra en çok seni seviyorum. Öpebilir miyim seni? Ay tabii ki de öpebilirsin. Yaşasın. Rita ablayı öpeceğim. Yuppi. Öpeyim bakalım. Rita ben de öpeyim. Ben de. Ay Rita seni çok seviyorum. Bu arada Elodie çok güzel olmuşsun. Yani doğum günü partinde çok güzel. Tamam sen e, ben sana şuradaki şeylerden ikram edeyim. Çok sağ ol, çok naziksin. Kardeşim Rita geldi. Aa çok güzel. Ee, tamam o zaman arkadaşlar pastamızı keselim mi? Aa pasta yaşasın. Kanka niye bu kadar sevindin? Ben pasta merasimi çok seviyorum da. Ay ben de seni çok seviyorum. Canım ya. Tamam o zaman pastamız gelsin. Evet, Elodie Hanım pastayı getirdim. Vay canına, Elodie pastan ne kadar da büyük. Ay evet. Tamam o zaman hemen şöyle koyayım. Efendim ben gidebilir miyim? E tabii tabii. Kanka çok güzel. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Teşekkür ederim. Kanka çok mutluyum. Senin doğum günün. Ben de çok mutluyum kankacığım. Hala o zaman hemen bir tane dilek tut ve mumları üfle. Tamam o zaman bir tane dilek tutayım ben. Ay bir dakika. Tamam dilek tutalım. Güzel bir dilek tutalım.
Yuhuu. Tebrik ederim kankam. Çok teşekkür ederim. O zaman pastayı kesecekler ve biz de yiyeceğiz. Elodie Hanım, Elodie Hanım, Elodie Hanım, doğum günü hediyeniz geldi. Ee, doğum günü hediyesi mi? Anlamadım kimden? Ee, ablacığım benim sana bir doğum günü hediyem var. İnşallah beğenirsin. Senin en çok istediğin şeyi yaptım. Ee, ne yaptın ki? Gidip bakmak ister misin? Olur, ben gideyim hemen. Gideyim, ne oldu ki yani, ne oldu ki? A, a, Jennie, Jisoo, Lisa ve Rose. Blackpink. Aa! Aa, ne oldu? Niye bağırıyor? Ee, sanırım hediyesini çok sevdi. Gidip bakmak isteyenler baksın. Vallahi ben çok merak ettim. Bu yüzden hemen gidip bakmak istiyorum. Ben de ben de. Hemen gidip bakalım. Bakalım ne olmuş. Jennie, Lisa, Rose, Jisoo. İnanmıyorum. Bu Blackpink mi? Ee, merhaba. Merhabalar. İnanmıyorum. Bu Blackpink. Ve Türkçe konuşuyor. Oha! Bunlar gerçek mi? Ee, şey duyduğuma göre birisinin doğum günü partisi varmış. Sen nasıl Türkçe konuşuyorsun? Orasını boş verin, zar zor da olsa öğrendik. Ee, senin doğum gününde bir parti vermek için gelmiştik. Bir dakika. Ya şimdi sen bir şey soracağım kanka. Sor kanka. Ee, bugün benim doğum günüm ve Blackpink mi geldi? Ayrıca Türkçe konuşan Blackpink. Evet kanka. Türkçe konuşan Blackpink. Jennie, Jisoo, Rose ve Lisa. Siz inanmıyorum. Siz gerçekten yani siz gerçeksiniz. Evet ve biz şarkı söyleyeceğiz. Aa, içeri geçin lütfen, içeri geçin. İçeri geçin. Woohoo, Blackpink geldi.
Blackpink in your area.
보란 듯이 무너졌어. 바닥을 뚫고 저 지하까지. 엊그처럼 잡겠다고 저 높이 두 손을 뻗어봐도 다시 캄캄한 이곳에 light up the sky. 네 두 눈을 보며 I kiss you bye. 실컷 비웃어라 꼴 좋으니까 이젠 너희 하나 둘 셋. How, how you like that? You gon' like that? Da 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 da. How you like that? How you like that? Da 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 da. Now, look at you, now look at me.
Tamamdır kızlar, buraya gelmekle çok iyi ettik. Evet, diğerleri nerede? Ha, onlar o tarafta oynuyorlar ya. Daha doğrusu işte sohbet falan ediyorlar. Ha tamam, artık filmi koşalım. Tamam, ben hemen koyayım filme. Şöyle. Vay be, çok güzel. Aynen kız, orası benim yerim. Tamam. Ay çok güzel. Kanka sen istersen git başkalarıyla meşgul olabilirsin. Evet evet, yani başka misafirler de var. Ay tamam, çok teşekkür ederim. Aa, Blackpink nerede, gitti mi? Şey, kenarda bir şey konuşuyorlar. Ha tamam. Bir dakika ya. Bir şeyler oluyor. Aynen. Oha, yağmur yağıyor. Kızım bu çok güzel. Evet, gerçekten çok güzel. Ya çok güzel. Hadi o zaman dans edelim. Yuhi.